Oğlum senin koçlar.
Koçların ölmüş dedi. Dayı nasıl olur benim koçum ölür dedim. Bir daha da geldik buraya biz. Öyle deyince oğlumla beraber geldik, hakikaten koçlar havluda, koyunun çalmanında koyunlar ikisi de yan yana düşmüş, ölmüşler. Bir çarpışıyor, ölme yok. İkinci çarpışıyor, ölme yok. Üçüncü çarpışmada, kafa vuruşmada, üçüncü çarpışma olduğu yere ikisi de ölmüştü. Biri sağ tarafa düşmüş, biri sol tarafa düşmüştü. Koçlar hiç kımramadan. Ben böyle bir şey görmedim. Böyle koç, koçlar vuruşup da birbirine öldürmek hayatımda görmedim, duymadım da. Ama Allah'tan işte bu, bu sene kendimiz gördük. Boynuzdan aldım. Koçlarını boynuzdan oraya koydum. Nazardan falan sağlasın diye. Hatta dua da okuttum nazar nuskası. Koyunuma yani nazar değmesin. Bu koyundan nazar öldü tabii ki. Ne olacak, hasta yok, sökel yok. Hiç vuruşmayan koç bir de beni niye vuruşsun? Benim koçlarım sigortalı, koyunum komple sigortalı. Sigortacı geldi buraya, baktılar. Ve gelen ekspert dahi şaşırdı. Yeni koç aldım. Çok mazlum. Aldığım koçun tanesi de üç, üç buçuk aldım. Bak şu anda daha bir yaşındaki toklu. Bu birinci katım, bak bir üç buçuk aldım onu. Merkut tembih diyorum, yalvarıyorum, aman yavrum etmeyin elemen diyorum. Aman diyorum koçlarım, kurban olayım bana, yani rezillik çıkartmayın bizlere karşılık. İyi olun, vuruşmayın. Yani vuruşmaya karşı bile azalıyorum aman koyun alırsın diye. Koç alırsın, koçlarım birbirini alırsın.